Efendim Ordu'ya gidiyoruz. Şu anda Fatsa'dayız fakat bu fındıkları görünce evet sanki altında bilyeler var ayakkabılarının altında ve kayıyorum. Gördüğünüz gibi fındıklar kuruyor burada, öyle mi? Ve o güzel Karadeniz fındıkları işte. Ne kadar fındık var burada tahminen?
Burada 35-40 ton fındık var.
Öyle mi?
Evet.
Kaç para eder bu?
100-150 civarında.
Ne yüzü?
100-150 milyar civarında.
Bir bahçeden mi çıktı bu?
Hayır.
Kaç bahçe?
Köylü kurutamadığı için biz esnafız, alıyoruz, kurutup satıyoruz.
Siz parasını onlara siz veriyorsunuz?
Evet, parasını veriyoruz, alıyoruz.
Aracısınız.
Evet, aracıyız. Alıp Evet, evet.
Topluyorsunuz, kurutuyorsunuz, satıyorsunuz. Güzel, güzel. Peki. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Türkiye konuşuyor bu hafta Ordu'da. Rıdvan'ı görüyoruz burada. Ne için geldiniz buradasınız?
Sosyal bir etkinlik var okumayla ilgili. Davet etti. Biz de geldik.
Cumhurbaşkanımızın eşi de burada değil mi?
Sayın Cumhurbaşkanımız Sayın eşi de buradaydı.
Onun himayelerinde herhalde.
O da katılmış, çok da hoşumuza gitti.
Ay ne güzel, siz de onun için buradasınız. Biz de Türkiye Konuşuyor için tesadüfen Ordu'dayız bugün.
Bir güzel programlar dileriz.
Çok teşekkürler. Ben size bir soru sorsam olur mu? Sizle başlasam soruma bugün. Türkiye hangi yarım kürededir?
Televizyon sen bir ip yapacaksın değil mi bana?
Yapmıyorum, ip yok. Sorumu değiştiriyorum efendim. Türkiye kaç coğrafi bölgeden oluşur?
Bilmiyorum.
Aa, yapma.
<laughs> Bilmiyorum.
Ciddi mi?
4.
Ne? 4? Türkiye hangi yarım kürede?
Ay işte bakın karış. Asya. Asya.
Güney yarımküre. Güney yarımküre.
Efendim canım.
Türkiye hangi yarım kürede?
Asya. Orta yarım küre.
Peki, teşekkür ederiz.
Türkiye Kuzey Yarımküre'de.
Evet, yardım et kürede. Kuzey yarım.
Teşekkür ederim.
Türkiye hangi yarımkürede? Bak şimdi onu karıştırdım.
Kuzey yarımkürede.
Enteresan bir soru.
26, 45, 36, 42 kuzey paralellerinde yer alıyor.
Tövbe estağfurullah. Dur kes kes beni, heyecanlandım dur şimdi.
Olsun.
Kuzey yarım kürede ya.
Ah, bak heyecandan işte diyorum sana. Beni gördün şaşırdın güzelim ondan.
42 yıllık öğretmenim şaşırtmayın.
Aferin. Türkiye hangi yarımkürede?
Kuzey yarımkürede. Türkiye hangi yarımkürede? Kuzey.
Türkiye kuzey yarımkürede.
Kuzey.
Türkiye hangi yarımkürede?
Karnım o kadar aç ki Pakize abla. Yani böyle hiçbir şey düşünemiyorum şu an.
Vallahi onu bilemeyeceğim.
Türkiye hangi yarımkürede? Şimdi bunu bilirim ama Kuzey yarımkürede.
Sana. Evet. Bak gözlerine maşallah.
Kuzey yarımkürede.
Türkiye hangi yarımkürede? Kuzey yarımkürede.
Vallahi bilemeyeceğim. Neredeydi?
Yarımkürede.
Yarımkürede evet.
Türkiye hangi yarımkürede?
Güzel bir soru. Bilmiyorum.
Türkiye hangi yarımkürede? Kuzey yarımkürede.
Teşekkürler.
Bilmiyorum. Nasıl yarımkürede bilmiyorum.
Vallahi bilmiyoruz.
Kuzey yarımkürede. Kuzey yarımkürede.
Utan bak.
Babam.
<laughs> Babandan utan.
Vallahi yoldan geldim, kafam karma karışık.
Tamam. Türkiye hangi yarımkürede?
Bilmiyorum ki ya.
Hangi yarımkürede bilmiyorum ki.
Türkiye kuzey yarımkürede.
Türkiye vallahi bilmiyorum ki. Böyle yurt dışında olduğum için tam olarak yurt dışında olduğum için tam detaylı bir şey söyleyemeyeceğim.
Peki teşekkürler. Türkiye hangi yarımkürede?
Nasıl?
Türkiye hangi yarımkürede?
Enlemlerini söyleyeyim. 36 42 26 45. Güney olabilir. Güney olabilir.
Kuzey yarımkürede.
Teşekkürler.
Anlamadım.
Türkiye hangi yarımkürede?
Vallahi ben bilmiyorum.
Bir sessizlik rica ederim.
Bilmiyorum.
Sen?
Ben de bilmiyorum.
Vallahi hangi yarım kürede olursa olsun benim küremde değil.
Hangi yarım kürede bilmem ki.
Türkiye hangi yarım kürede? Vallahi biliyordum.
Hayatım, Türkiye hangi yarım kürede?
Hangi yarım kürede bilemiyorum.
Türkiye hangi yarım kürede?
Güney yarımkürede.
Vallahi hiç malumatım yok.
Peki, Türkiye hangi yarım kürede?
Ben nerede olduğumu ben bilmiyorum ki ne yavrum.
Kuzey yarım kürede. Hangi yarım kürede? Vallahi hatırlamıyorum ben hiç.
Ya canını sağ olsun, ne olacak?
Kuzey yarımkürede.
Türkiye hangi yarım kürede? <laughs> Evet, güzel soru ve bana. Güney yarım küre değil mi?
Türkiye hangi yarım kürede?
Bilmiyorum vallahi. Bilmiyorum abla, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Türkiye hangi yarım kürede? Güzel bir soru.
Bir kişi cevap versin.
Ben soru alabilir miyim sonra?
Tamam, sen cevap ver.
Ben vereyim. Kuzey. Doğru. Vallahi bilmiyorum.
Hangi yarım kürede?
Bilmiyorum.
Türkiye hangi yarım kürede?
Yarım kürede. Kuzey.
Kuzey yarımkürede.
Yaşasın.
26-45 doğu, 36-42 kuzey enleminde. Vallahi güzel bir soru ya. Vallahi bilmiyorum.
Kuzey yarımkürede.
Türkiye hangi yarımkürede? Türkiye orta yarımkürede.
Kuzey yarım küresinde.
Sağ olasın.
Kuzey yarım kürede.
Hayatım, Türkiye hangi yarım kürede?
Yarım kürede. Vallahi ben bilemem.
Kuzey yarımkürede.
Öğrendin mi?
Evet. Orta. <laughs> Vallahi bilmiyorum ben.
Güney yarım.
Sağ ol.
Çok sağ Ankara'ymış. Kuzey yarım küre olması lazım.
Tamam canım.
Türkiye kuzey.
Bilmiyorum.
Şimdi onun ben de bilmiyorum.
Kuzey yarım kürede.
Bilmiyorum. Kuzey yarımkürede.
Türkiye hangi yarım kürede?
Efendim?
Türkiye hangi yarım kürede?
Kuzey yarımküre.
Türkiye hangi yarım kürede? Aslında biliyordum ama şu an aklıma gelmiyor.
Vallahi bilmiyorum şimdi. Kuzey yarım kürede.
Türkiye hangi yarımkürede? <laughs> Bilemedim valla.
Kuzey yarım kürede. Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Vallahi bilemiyorum.
Orta Asya'da.
Türkiye hangi yarım kürede?
Coğrafyam zayıf.
Eyvah. Yarım kürede. Doğru mudur?
Hangi yarım kürede zaten?
Vallahi onu tam olarak bilmiyorum.
Türkiye hangi yarım kürede? Bak sana bakıyorum.
Asya. Güney yarım küresinde. Kuzey yarım kürede.
Asya. Türkiye hangi yarımkürede? <laughs> Fikret abi kaçma.
Gitti Fikret abim.
Kuzey yarımkürede.
Teşekkürler.
Hangi yarım kürede Türkiye? Tarih hocam.
Size sordum.
Bilemiyorum ya.
Kuzey yarımküre tabii ki.
Sağ olun.
Bilmiyorum. <laughs> Sana soruyorum. Kuzey yarımkürede.
Teşekkürler.
Vallahi hiç bilemiyorum.
Türkiye. <laughs> Vallahi öyle bir soru. Kuzey yarım, güney yarım.
Türkiye hangi yarım kürede?
Kuzey yarımkürede.
Vallahi onu bir şeyde bilgim yok.
Bilgim yok.
Türkiye hangi yarım kürede? Kuzeyde mi oluyor? İyi bilmiyorum.
Türkiye güney yarımkürede.
Vallahi kuzey yarım kürede galiba.
Evet.
Anlamadım ki.
Türkiye hangi yarım kürede?
Hangi yarım kürede? Anlamam ben ondan.
Türkiye bilemiyorum. Net cevap veremeyeceğim.
Kuzey yarımkürede.
Avrupa ile Asya kıtası üzerinde Türkiye.
Teşekkürler. Sağ olun. Türkiye hangi yarım kürede?
Kuzey yarım kürede.
Kuzey yarım.
Bravo. Bay bay.
Türkiye hangi yarım kürede? Bilmem. Ben de bilmiyorum. Sormasak.
Türkiye kuzey.
Orta yarım kürede mi? Kuzey değil, kuzey olamaz. Güney yarım kürede olması lazım.
Kuzey yarım kürede.
Türkiye hangi yarım kürede?
Bilmiyorum.
Kuzey yarımkürede.
Saçlarını mı kestirdi?
Evet.
<laughs> Türkiye hangi yarım kürede?
Vallahi hiç bilmiyorum.
Sen biliyor musun? Hangi yarım kürede?
Türkiye hangi yarımkürede?
Ayşe önüne sen.
Bilmiyorum.
Ben anlamadım soruyu.
Türkiye hangi yarım kürede?
Yani Türkiye kuzey yarım kürede.